Efendim kaldığımız yerden devam ediyoruz. Özellikle son dönemde halka arzların bir hayli arttığını yatırımcılar olarak biliyorsunuz zaten. Borsaya yeni şirketler geliyor. Bu gelen şirketlerin elbette bizler de konuşuyoruz. Hangi sektörde özellikle faaliyetlerini sürdürüyorlar ve halka arz bilgileri neler, sektör olarak da şirket olarak da değerlendiriyoruz. Onlardan biri Horoz Lojistik. Bizlerle birlikte Horoz Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Taner Horoz olacak. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Çok mersi hepimize.
Dün başladı, bugün devam ediyor. Yarın da talep toplama sürecek. Bu anlamda yatırımcılar da taleplerini girmeye başladılar. Biraz Horoz Lojistik'ten bahsederek başlayalım mı? Niye halka arz oluyorsunuz? Horoz Lojistik ne yapıyor?
Evet. Bizim köklerimiz 82 yıl öncesine dayanıyor. Gaziantep'te dedem tarafından kurulan bir firma. Ülkemizin her yöresinde yurt içine, yurt dışına nakliye hizmetleri yaptık yıllarca. Sonra zaman içerisinde tabii çağın gereği olarak lojistik yapısına dönüştük. Üçüncü parti lojistik servis sağlayıcısı olarak çalışıyoruz. Bu şu anlama geliyor. Hem Türkiye'nin içinde hem de yurt dışında deniz, kara, hava her türlü taşıma moduyla hizmet veriyoruz. Depoculuk hizmetleri veriyoruz. Son derece kapsamlı ve içinde sadece ardiyecilik değil de artık yeni çağda üreticiler pek çok katma değerli hizmetlerini de bu depo süreçlerinde yerine getirtiyorlar. İşte sipariş hazırlama, talebi forecast yapma, şey yapma, talep belirleme gibi şeyler de işin içerisine giriyor. Bütünleşik bir çözüm sunmaya çalışıyoruz. Bizim bakış açımız ve stratejimizin temelinde bu var. Müşterilerimizin tedarikçisinin tedarikçisinden başlıyoruz. Yani ham maddesinden başlıyoruz. Gerek yurt içinde ister zincir mağazaya, ister bayiye, toptancıya, tüketiciye, gerekse de yurt dışında aynı şeyler, yurt dışında sattıkları firmalarda dahi nihai tüketicisine kadar ulaşacak bir zincir sunuyoruz ve bunun içerisinde bir planlama, mühendislik hizmetleri vererek onlara rekabette avantaj yaratmaya çalışıyoruz.
Peki halka arz bilgilerinizi paylaşır mısınız? Yatırımcı Horoz Lojistik'e nasıl talep toplayacak, nasıl talep edecek?
Bizim hisselerimizin 27.19'luk kısmı halka arz ediliyor. Bunun da %75'i bireysel yatırımcıya, %25'i kurumsal yatırımcıya ayrılmış durumda. Hisse fiyatımız 55 lira olarak belirlendi.
Bununla birlikte işte yarattığımız kaynağın %80'ini şirkete sermaye artırımı olarak planladık. %20'si ortak satış olarak planlandı. İşte öyle diyelim.
Dün başladı, bugün devam ediyor. Yarın da yine talep toplama işlemi sürecek.
Evet.
Ben de bir yandan bakıyorum. Şirket sermayesi ve lotlara temas etmek ister misiniz?
Bizim şeyimizin, yani buradaki satış büyüklüğümüz, halka arz büyüklüğümüz 1 milyar 353 milyon lira olacak. Onu ifade edebilirim.
Evet. Peki özellikle buradan elde edilecek gelir nasıl kullanılacak?
Şimdi bizim tabii zaten süregelen işlerimizle ilgili sürekli gelişen bir firma olduğumuz için yatırım planlarımız var. Bildiğiniz üzere SPK kuralları gereğince sürdürdüğünüz işlerle ilgili kısmı sizin gelecek planlarınızdaki indirgenmiş nakit akım tablosuna dahil edilmiyor. Buradan gelecek kaynaklar ayrı olarak değerlendiriliyor. Bu kaynaklar için biz %20-25 kadarını tam otomasyonlu bir elektronik ticaret deposu yapmak için ayıracağız. Zaten bu depolardan 2 yıl önce birincisini yaptık. Çok da rağbet gördü. Şu anda ikincisini yapıyoruz kendi imkanlarımızla. Bir üçüncüsünü de bu halka arzdan gelen kaynakla yapmayı planladık. Diğer bir kısmı için şunu yaptık. Bir güneş enerjisi santrali kurmayı düşünüyoruz. Bununla birlikte 600 bin metrekareye yaklaşan depolama alanı işletiyoruz. Buradaki işte iş makineleri, konveyör sistemleri, işte aydınlatma sistemleri, bunlar ciddi elektrik sarfiyatı var. Hem bu ürettiğimiz enerjiyi hem burada kullanacağız hem de özellikle şehir içi dağıtım çok yapıyoruz biz. İşte mobilya, beyaz eşya gibi ürünlerin gerek internet satışında gerekse de pek çok işte beyaz eşyacı, mobilyacı müşterimiz var. Onların satışlarını üreticiden doğrudan tüketiciye ulaştıracak bir sistem içerisinde çalışıyoruz. Burada da çok sayıda hafif ticari vasıta kullanıyoruz, şehir içi vasıtalar kullanıyoruz. Bunların da önemli ölçüde elektrikliye çevirerek yine bu kuracağımız santralden beslemeyi planlıyoruz. Bu anlamda da tabii özellikle şehir içi hava kalitemizi yükseltmek hedefindeyiz.
Sektör olarak peki?
Tabii bunun da bir %40-45 kadarlık kısmı da işletme sermayesini genişletmek için yapıyoruz. Bizim sektörümüzde işletme sermayesi diğer yerlerden daha farklı oluyor. Biz çünkü fabrika sahibi değiliz, hizmet sektörüyüz. Biz de İşletme sermayesi genişletmesi demek yeni projeler alıp işimizi büyütebileceğiz demek. Çünkü hani alış satış arasında belli bir şey oluyor, bir vade farkı oluşuyor. Bunu da ekleyerek finansımızı güçlendirerek şey yapmış olacağız, işte işlerimizi, ciromuzu artırma şansı yakalayacağız.
Horoz Lojistik için peki ilk 4 aylık periyot nasıl geçti? Belki ilk çeyrek verilerinden yola çıkarak konuşacak olursak.
Yani 4 ayımız gayet iyi geçti. Planlarımızın da üzerinde geçti. Ama tabii ilk çeyrek bilançomuzu zaten takdim ettik. İzahnamemizde de bulunuyor. İlk çeyreğimiz geçen seneye nazaran, geçen senenin ilk çeyreğine nazaran enflasyonun aşağı yukarı %50 üzerinde bir ciro ve FAVÖK elde ettik. Bu sene de gayet iyi gideceğini görüyoruz.
Evet. Sektör olarak peki lojistik sektörünün geldiği nokta ne anlatıyor? Pandemi sonrasında burada özellikle sektörü nasıl görüyorsunuz ve bu yıla sektör olarak peki nasıl sizce başladınız?
Bizim sektörümüzün bir özelliği var, güzel bir tarafı var. Pek krizlerden etkilenmiyoruz. Yani ne olursa olsun bir şey bir yerden bir yere gidiyor. İnsanların ihtiyacı durmuyor. Onun için bizim sektörümüz pek krizlerden etkilenmeyen bir sektör. Daha stabilitesi olan bir sektör. Bununla birlikte özellikle globalleşme ve dijitalleşme iki tane kavram lojistik sektörünü çok ön plana çıkarttı. Çünkü artık kapalı ekonomilerden global ekonomiye geçtiğimizde çok uzak mesafelerden tedarik yapılıyor, uzak mesafelere mal satılıyor. Dolayısıyla cirolar, navlunlar çok büyümüş oluyor. Ve artık firmaların geçmişte kendileri yaptıkları pek çok işleri de bizlere outsource ediyorlar. Buradan da büyük iş hacimleri oluşturuluyor. Artık bu işte dijitalleşme sayesinde de pek çok satış kanalında aracılar yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Gitgide dünyada üretici ile tüketici arasındaki mesafe kısalıyor. Burada da tabii bizlere daha çok iş düşüyor. Ya geçmişte diyelim bir tırmalı bir toptancıya götürüp bırakırken şimdi o bir tırmalın içerisindeki 200 parça eşyayı birer birer kapı çalıp teslim ediyoruz. Tabii bu ikisi arasında çok büyük bir iş hacmi farkı var ve titizlik farkı var. Dolayısıyla bizim sektörümüz Türkiye'deki diğer paydaşlarımız da dünyadakiler de herkes kendi ekonomisinin büyüme hızının çok üzerinde büyüme kaydediyor.
Bugün dış ticaret istatistikleri açıklandı. İlk 4 aya baktığımızda ihracat %2,7 arttı. Peki bu sektör üzerinden ilerleyelim. Özellikle e-ihracat yatırımları dediğimizde Horoz Lojistik bunun neresinde? Neler yapıyorsunuz bu anlamda?
Yani biz bu anlamda çok önemli işler yapıyoruz. Özellikle ülkemizin Geçmiş olduğu ekonomik sıkıntıyla birlikte şu anda hükümetimizin bütün hedefi hep beraber bence milletçe de tek hedefimiz ihracat. Çünkü enflasyonu düşürmenin iç talebi kısmaktan başka çaresi yok. Kısan talebi de ancak ihracatımızı daha fazla artırarak yapabileceğiz. Bu anlamda maalesef Türkiye e-ihracatta çok çok geri kalmış durumda. Türkiye'de perakende sektöründe e-ticaretin payı %20 iken ihracatımızda e-ihracatın payı %1 bile değil. Yani hiç yapamıyoruz gibi.
Niye bu kadar gerideyiz?
Ya bu konuda yeteri kadar işletmelerimizin know-how'ı yok, öyle diyebiliriz. Biz bu konuda önemli işler yapıyoruz. Yani şu anda işte diyelim ki Manchester'da bir pazar yerine giren bir insan İnegöl'den bir tane koltuk sipariş edince İnegöl'de üreticiden alıp Manchester'da kapıyı çalıp teslim edebiliyoruz. Bu çok önemli bir hizmet olarak devreye soktuk. Bununla birlikte hükümetimizin çok güzel bir teşviği oldu. Artık bu e-ihracata biraz el atmamız gerekiyor gibi hepimiz uyandık diyelim. Konsorsiyum teşviği diye bir şey çıktı. Buna müracaatımız var. Yani burada yurt dışındaki pazar yerlerinin hepsine biz entegre oluyoruz. KOBİ'lerimize bize entegre olduğunda sen istediğin kadar pazar yerine seni buradan açabiliyoruz. Senin bir şey yapmana gerek yok. Tavsiye de edebiliyoruz. Sitesinde yönetebiliyoruz. Dijital pazarlamasını da yapabiliyoruz. Pek çok böyle avantaj yaratabiliyoruz. Yurt dışında depolar açtık bunun için. Çünkü pek çok noktada yurt dışında malınızı bulundurmanız gerekiyor. Çünkü örneğin işte Amazon Prime'a girmek için 24 saatte ürün teslim etmeniz gerekiyor. Bunun için de Avrupa'da olmanız gerekiyor. Yani lokalinde olmanız gerekiyor. Bu anlamda da Almanya'da, İngiltere'de depolar açtık. Şimdi bu senede iki ülkede daha açacağız. Önümüzdeki senede iki ülke planlıyoruz. Hızlı bir şekilde Türk ihracatçısının her şeyiyle dijital pazarlamasından, nakliyesinden, iade yönetiminden, depolamasından tüm sürecini tek bir yerden yönetecek bir organizasyona gittik.
Biraz bu depoculuk kısmını da açalım mı? E-ticaret depoculuğu.
E-ticaret depoculuğu enteresan bir depoculuk yöntemi. Dünyada da çok büyük talebi olan ve ülkemizde de talebi çok hızlı gelişen bir alan. E-ticaret depoculuğundaki özellik şuradan kaynaklanıyor. Bildiğiniz üzere e-ticaret satışları çok büyük ölçüde kampanyalara dayanıyor. Hepimiz elimizdeki cep telefonlarına her gün farklı kampanyalar almaya başladık. Yani geçmişte belki Kara Cuma şudur budur gibiydi ama şimdi işte yaz geliyor, yok işte denize gidelim kampanyası, işte okula dönüş kampanyası, yok anneler günü, yok işte sevgililer günü gibi hep kampanya üzerinden satış oluyor.
Çok basit bir örnek vermek gerekirse küçük ev aletleri yapan önemli bir müşterimiz var. Normalde e-ticaret satışları de örnek söylüyorum 100 parçaysa 1000 parçaya çıktı Anneler Günü'nün öncesinde. Şimdi bu siparişler tek tek hazırlanıyor. Böyle palet palet indirip yapmıyorsunuz. Tek tek hazırladığınız küçük şeyleri ve belki 5 tane ürün alıyor müşteri. Bu ürün bir tanesi deponun bir katında, öbürü başka bir yerinde. Ama bunların hepsini bir araya getirip kargoya bir paket halinde vermek çok önemli oluyor. Müşteriyi de alıcıyı da mağdur etmemek için, insanlar evinde 5 kere beklemesin kargoyu diye ve de maliyeti düşürmek için 5 kere kargo parası verilmesin sonuçta. Bu hızı yakalayabilmek ancak otomasyonla oluyor. Çünkü örneğin bir e-ticaret deposunda 300 kişi insan çalışıyor. O kampanya döneminde 10 katına çıktığı zaman 300 kişi bir hafta 10 gün için 3000 kişiye çıkartmanız mümkün değil. Dolayısıyla çok önemli bir otomasyon yatırımlarıyla bunları yapabiliyoruz. Hız kazanmak için sistem kendi kendine 24 saat çalışıp sipariş hazırlıyor.
Burada yapay zekayı mı kullanıyorsunuz peki?
Evet, yapay zeka kullanıyor. Tabii ya burada bir mekatronikle bizim depolama işletim sistemlerinin algoritmalarını birleştirdiğimiz, kendi içimizde yaptığımız bir yazılımla bunları sağladık. Bunda bütün dizaynı da bilgi işlem altyapısı da kendimize ait olarak yaptık. Şimdi de ikincisini yapıyoruz. Türkiye'de şu anda eşi benzeri olmayan bir sistem.
Burada ürünü görmeden herhalde sizin depolarda mı bulunduruyor satıcı?
Evet, müşterilerimiz ürünlerini bizim depolarda bulunduruyorlar ve şöyle oluyor. Diyelim ki bir marka, diyelim bir ayakkabı markası 10 tane farklı pazar yerinde satıyor ürününü. Biz bu ürünü hepsine birden açıyoruz ve onların stoğunu bir tanesine sattı mı öbürlerinden aynı anda düşürüyoruz. Ve hangi pazar yerinde satacaksa, hangi kargocuyla nereye gidecekse bütün sistem bizim üzerimizden gidiyor. Kargocunun dahi etiketini biz yapıştırıyoruz, ölçüm tartımını yapıyoruz. Bütün taraflara elektronik olarak irsaliye bilgilerini akıtıyoruz. Yani bu tamamen sistem üzerinden ne kargocu firma işin içerisinde depomuzda bulunuyor, ne müşterimiz bulunuyor. Sadece bize emanet. Hatta girdi kontrolü çıkarken işte bunun üzerine hediye kartı konuluyor. İşte bazı...
Bu Amazon Amerika'da, Amazon Avrupa'da var bildiğim kadarıyla.
Evet, yani bu tür yani sizler pek çok izleyicimiz de zannediyorum belki YouTube kanallarında falan izlemişlerdir benzer şeyi. Wow, ne kadar enteresandı. İşte benzerlerini de biz yapıyoruz.
Tekrar hayırlı olsun diyelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Sağ olunuz. Horoz Lojistik efendim talep topluyor. Dün başladı. Borsa İstanbul'a katılıyor. Bugün ve yarın da yine talep toplama dönemi devam ediyor. Bizler de Horoz Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Taner Horoz'a şirketle alakalı ve sektörle alakalı sorularımızı yönelttik ve süremizin de sonuna geldik. Burada nokta koyuyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın.